Gökyüzünün neden mavi renkte olduğu, doğa ve fizik bilimleri açısından oldukça ilginç bir konudur. Gökyüzünün rengi, atmosferimizin yapısal özelliklerinden kaynaklanır. Atmosfer, güneşten gelen ışığın yayılmasına ve dağılmasına göre renklenir. Güneşten gelen ışık, beyaz ışık olarak bilinir çünkü içinde tüm renklerin bulunduğu bir spektruma sahiptir. Atmosferimizdeki gaz ve partiküller, bu beyaz ışığı farklı dalga boylarına ayırarak dağıtır. Bu olaya Rayleigh saçılması denir. Işık, dalga boyuna göre farklı yönlere saçılır ve mavi mor renkler diğer renklere göre daha fazla saçılır. Gökyüzünün mavi olmasının temel nedeni, bu mavi tonun güneş ışığının atmosferimizden geçerken dalga boyu uzunluğuna bağlı olarak daha etkili bir şekilde dağılması ve yayılmasıdır. Bu nedenle gözümüze yukarı baktığımızda mavi bir görüntü algılarız. Ancak gökyüzü sadece gündüzleri mavi değildir. Güneş battığında veya doğarken atmosfer daha uzun dalga boylarını saçar. Bu da gökyüzünün kırmızı veya turuncu renkler almasına neden olur. Bu durum, günün farklı saatlerinde gökyüzünde farklı renk tonlarının gözlemlenmesini sağlar. Sonuç olarak, gökyüzünün mavi olmasının arkasında yatan bilimsel açıklama, güneş ışığının atmosferimizdeki dağılma özellikleriyle ilgilidir. Bu doğal olay, gökyüzünün her zaman değişen ve göz alıcı bir renk paletine sahip olmasını sağlar.